Dünyamız ısınıyor. Buzullar eriyor. Sular yükseliyor. Türkiye'de son 50 yılda 3 Van Gölü büyüklüğünde sulak alan ekolojik işlevini yitirdi. Dünyada 1 milyar 100 milyon kişinin temiz suya erişimi kalmadı. Okyanus ve deniz kirliliği tarihimizin en üst seviyesine ulaştı. 20. yüzyılda dünyadaki sulak alanların yarısı yok oldu. Türkiye'de ve dünyada iklim krizi kendini bahar ve yaz aylarında orman yangınlarıyla hatırlatıyor. Kişi başı kullanılabilecek su miktarı 2019 için 1400 metreküple Türkiye su sıkıntısı yaşayan ülke konumundadır. 2030'da Türkiye 100 milyon nüfusu 1100 metreküp kişi başı kullanılabilir su miktarıyla su fakiri sınıfına girecektir. İklim değişikliğiyle birlikte Türkiye'nin içinde yer aldığı Akdeniz havzasında zamanla kuraklık şiddetlenecektir. Özdilek Holding olarak doğal kaynakları verimli kullanarak suyumuza 80 bin fidanlık 7 hatıra ormanımızla geleceğimize sahip çıkarak çölleşme ve kuraklıkla mücadelede farkındalık yaratıyoruz.